Shopify Akademi'den herkese selamlar. Merhaba arkadaşlar. Evet, şimdi size farklı evde oturduğumuz bu dönemlerde biraz yüzünüzü gülümsetecek, biraz bilgi olacak, içinde oyun olan 5 tane web sitesinden bahsedeceğim arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz bir fotoğraf. Bu fotoğraf nasıl? Biraz dediğim gibi bunda en çok beğendiğim web sitelerinden bir tanesi bu oldu. Bilgisayarınızın işaretçisini arkadaşlar oynattığınızı o resmini size gösteren bir şey var. Şurada göstereceğim şimdi. İşaretçiyi bıraktık. Ona bir bakın. <laughs> Direkt olarak farklı bir resimle, gerçek bir resimle işaretçinizi işaretliyor. Bu da çok değişik, eğlenceli bir şey. Evde deneyebilirsiniz. Denedikçe <laughs> görebiliyorsunuz. Şöyle bir tane daha yapalım. Değişik bir web sitesi arkadaşlar. İnsanlar farklı farklı web siteleri kurabiliyor. İkinci uygulama da, ikinci web sitesi de arkadaşlar Future Me diye bir web sitesi arkadaşlar. Bu da siz geleceğe bir mektup, işte mail atıyorsunuz. Burada siz kendi mailinizi veya bir kişinin mailini girip size bir yıldan başlıyor. İstediğiniz yılda size o maili otomatik olarak gönderiyor. Değişik bir uygulama, farklı bir şey, farklı bir web sitesi. Bu şekilde buraya yazınızı yazıyor ve size arkadaşlar o yıl içerisinde mailinizi atıyor. Farklı bir şey, güzel bir şey. Buna da bakabilirsiniz. Arkadaşlar oyun seviyorsanız, bu satrançla ilgileniyorsanız, ben satranç sevdiğim için size bir satranç seti tavsiye edebilirim. Burada birçok profesyonel kişilerin de oyunlarına katılabiliyorsunuz, izleyebiliyorsunuz, bilgisayarla oynayabiliyorsunuz. Pratik bir şekilde güzel bir web sitesi. Sıkıldığınızda en azından burada bir satrançla da ilgileniyorsunuz. İşte öğren deyip bir takım içerikleri buradan öğrenebiliyorsunuz. Prensipleri gibi işte oyunlara katılabiliyorsunuz. Öyle bir şey. Güzel. Bu uygulamada arkadaşlar bir otomatik bir size uygulama, yani internette nedir? İşte güzel sözler paylaşıyorsunuz. İşte dün ben bir post paylaştım. İşte girişimcilikle ilgili olabilir veya bir şiir, bir farklı bir şey de olabilir. Bunu otomatik, yani çok bir bilginiz yoksa bu web sitesinden öyle hazırlayıp indirebiliyorsunuz. Güzel bir şey. Yani mesela bazı programlar vardır. Onlarla editleme yapmanız gerekir. Bu biraz sizi sıkabilir. Bu programda sizi otomatik olarak Instagram, Facebook, istediğiniz her şeyi, YouTube kanalınızın fotoğrafına kadar ayarlayan bir şey. Onları da kendiniz yapabilirsiniz. Tabii ki bu otomatik ayarlıyor. Bu hoşunuza gider gitmez ama güzel. Yani pratik bir şey. Şuradan hemen size bir göstereyim.
Şimdi ilk seçenek arkadaşlar, burada sosyal medya içeriklerden bakıyorsunuz. İşte ne bileyim bir tişört tasarlayacaksınızdır. İşte bununla ilgili böyle yazı yazacaksınızdır. Bu size otomatik olarak yapıyor. Ben diyelim ki Instagram'da bir post paylaşacağım. Öncelikle ikinci tarafa geçiyoruz. Tabii biraz reklamları falan var ama ücretsiz de kullanıyorsunuz veya ücretli versiyonu da aylık 3 dolar gibi bir şey. Şöyle Türkçe çevirelim. Örnek vereyim. Shopify Akademi Online yazılım. Ya burada güzel bir şeyler de paylaşabilirsiniz. Buraya da o yazının, örnek vereyim, ismi, kişi, alıntısı ona göre burada. Yani alıntılar zaten sitenin de amacı bu. Alıntıları böyle biraz daha hemen pratik bir şekilde post paylaşımını size sunuyor. Sonraki adım diyoruz. Otomatik olarak bu şekilde ara yüzü de güzel ve size otomatik resmini ayarlayacak. Uygunsa işte o yazı karakterine göre siz buradan değiştirebiliyorsunuz. Farklı bir arka plan işte ya da işte farklı bir yazısını değiştirebiliyorsunuz. Text yazalım. Buradan seçip istediğiniz gibi uygulamayı kullanabiliyorsunuz. Ben gayet beğendim arkadaşlar. Siz de beğeneceğinize eminim. İndirme ücretsiz indirebiliyorsunuz. 10 saniye içerisinde de zaten hemen hangi formatta indireceksiniz o çıkacak. Buradan da indirip bu şekilde postunuzu uygun boyutlarda paylaşıyorsunuz. Bu da son web sitesi arkadaşlar. Bu da günlük astronomi ile ilgileniyorsanız işte astronominin içindeki size böyle fotoğrafları paylaşıyor. Onlarla ilgili geniş bir bilgisi var. Böyle bir site. Her gün bunun gibi bir fotoğraf paylaşıyor. Bununla da ilgileniyorsanız bu web sitelerini ziyaret edebilirsiniz. Ben zaten linklerini de YouTube kanalımda da paylaşacağım. Aynı zamanda Instagram'da da paylaşacağım. Oradan da ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Eğitim içeriklerimiz daha devam edecek. Yakında da bir web sitemiz daha açılacak. Oradan da eğitimlerimize, farklı içeriklere ulaşabileceksiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Evde kaldığımız bu dönemde sağlıklı bir vakit dilerim size. Görüşmek üzere.